Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in son sağlık durumu nasıl? Hastaneden yeni açıklama geldi. Alişan ve Demet Akalın'dan yeni bir paylaşım geldi. Menajeri son dakika açıklaması yaptı. Fatih Ürek'in son sağlık durumu nasıl? Sevenleri hastaneye mi çağrıldı? Ünlü sanatçı Fatih Ürek 15 Ekim'de evinde kahvaltı yaptığı sırada kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. 20 dakika boyunca kalbi duran ünlü şarkıcı günlerdir uyutuluyor. Fatih Ürek'in son durumu hakkındaki iddiaları sonrası hastaneden yeni açıklama geldi. Evinde geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırılan ünlü şarkıcı Fatih Ürek'in tedavisi sürüyor. 20 dakika boyunca kalbi duran ve CPR müdahalesi sonrası hayata döndürülen Fatih Ürek'in sağlık durumu merak ediliyor. Günlerdir uyutulan Fatih Ürek'in son durumu nasıl? Yoğun bakımda tedavisi devam eden Fatih Ürek'in sağlık durumu ile ilgili korkutan bir iddia gündeme geldi. Sosyal medyada günlerdir uyutulan Fatih Ürek'in durumunun kötüye gittiği iddia edildi. Fatih Ürek'in yakınları hastaneye çağrıldığı iddiaları sonrası hastaneden yeni açıklama geldi. Fatih Ürek'in son durumuna ilişkin tedavi gördüğü hastaneden açıklama yapıldı. Açıklamada ise değerli sanatçımız Fatih Ürek'in durumu stabil olup yoğun bakımdaki tedavisi devam etmektedir. Süreçle ilgili bir değişiklik olması halinde hastanemiz tarafından bilgilendirme yapılacaktır denildi. Ünlü oyuncu Feyyaz Şerifoğlu ve Alişan hastanede tedavi gören Fatih Ürek'i ziyaret etti. Feyyaz Şerifoğlu doktorların yakınlarını hastaneye çağırdığı iddialarını cevapladı. Alişan ise konuşmakta güçlük çekti. Evinde geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırılan ünlü şarkıcı Fatih Ürek'in tedavisi sürüyor. 20 dakika boyunca kalbi duran ve hastaneye entübe şekilde getirilen ünlü sanatçı hakkında durumunun kötüleştiği ve doktorların hastaneye yakınlarını çağırdığı iddia edildi. Bu iddiaların ardından Feyyaz Şerifoğlu, Hakan Akkaya ve Alişan hastaneye koştu. Feyyaz Şerifoğlu hastane önünde açıklama yaptı. Şu an bir gelişme yok. Biz de son durumda bir ne oluyor ne bitiyor diye görmeye geldik. Dua etmekten başka çaremiz yok. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin dedi. Ünlü isim doktorların ünlü sanatçının yakınlarını hastaneye çağırdığı iddiasına da şöyle yanıt verdi. Ya hani görmeyen varsa, bu süreçte fırsat bulamayanlar varsa gelsinler görsünler dedi. Ben birkaç gündür gelemiyordum. Görmek istedim. Dediğim gibi dua etmekten başka şansımız yok dedi. Hastane önünde görüntülenen ve konuşmakta oldukça güçlük çeken Alişan ise şöyle konuştu. İçeriden bir bilgi almadan bir şey söylemek istemiyorum. Konuşuyoruz biz Mert'le, yani menajeriyle. İnşallah iyi olacak. Benim için çok değerli bile. Önemli günlerimde hep vardı. Öte yandan Fatih Ürek'in geçtiğimiz günlerde de beyin ölümü gerçekleştiği iddia edilmişti. Bu iddiaların üzerine yakın dostu İzzet Çapa Fatih Ürek'i hastanede ziyaret edip şu sözleri söylemişti. Fatih'in tedavi gördüğü hastaneden çıktım. Sevenlerinin, dostlarının, ailesinin kalbi aynı kapının önünde atıyor. Herkesin tek dileği o ışıl ışıl gülümsemesini yeniden görmek diyen İzzet Çapa sosyal medyadaki iddialara dair şunları söyledi.
Lütfen sosyal medyada dolaşan hiçbir habere inanmayın. Beyin ölümü gerçekleşmiş değil. Doktorlar hala 72 saatlik o kritik bekleme sürecindeler. Kalbi güçlü, kalbi her zamanki gibi dirayetli, o 20 dakikalık zaman diliminde yaşanan beyin bırakacağı olası etki inceleniyor. O kadar 72 saatte olmadan hiçbir kesin yargıya varılamaz. Ayrıca bazı yerlerde geçen zayıflama iğnesi iddiası tamamen asılsızdır, yok öyle bir durum ifadelerini kullanmıştı. Fatih Ürek'in sağlık durumunun kötüye gittiği ve yakınlarının hastaneye çağrıldığı iddiasının ardından bu kez öldü iddiası ortaya atılmıştı. Kız kardeşleri Nurgül ve Selvi'den sağlık durumu hakkında açıklama geldi. Kız kardeşler yaptığı açıklamada yaşıyor, ölüm haberleri yanlış, hastaneden açıklama yapılacak ama fişi çekilmedi, kalbinin aletleri çıkmadı, şu an bekliyoruz, Fatih şu an Allah'a teslim, o kadar ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcının menajeri Mert Sili ise 23 Ekim'de yaptığı açıklamada şunları söylemişti. Değerli sanatçımız Fatih Ürek'in durumu stabil olup ciddiyetini korumaktadır. Hastamızın yoğun bakımdaki tedavisi titizlikle sürdürülmektedir. Süreçte herhangi bir değişiklik olması halinde resmi bilgilendirme yalnızca